Evet, Malatya'da hasar almış bir binanın tekrar yanındayız. Bakın, deprem yönetmeliğinin felsefesine göre binamız orta hasar veya az hasar alabilir. Hatta gerekiyorsa, ki çok istenmez, ağır hasar olabilir güçlendirmek şartıyla. Buna benzer duvar hasarlarımız çok. Yani şurada dikkat ederseniz ısı izolasyonundan dolayı kaplamalarda hasar var. Vatandaş bunu işte binam yıkıldı diye algılıyor. Hayır, görevini yapmış. Bu servis ömrü boyunca bu bina bir kere büyük bir deprem yaşayacak ve orta hasar alacak. Hem bunun mutlaka içerideki taşıyıcı sistemlerin incelenmesi lazım. Binalarda böyle çatlak oldu diye çok paniklemeyin. Ee, aynı şekilde burada da bakın duvar çatlaklarımız son derece mevcut. Bina görevini yapmış, yönetmelik görevini yapmış. Ha, bundan sonra ayrıntı şekilde incelendikten sonra gerekiyorsa basit onarımlarla veya güçlendirmeyle e, tabii binanın ana taşıyıcısında içeride eksik hata yoksa e, rahatlıkla, gönül rahatlıkla oturulabilir. Malatya'dan herkese selamlar. Cevdet Şentürk.